İki, bir, kayıt. Evet, herkese merhaba. Canlı yayına hoş geldiniz. Sude biraz beni güldürüyor sağ olsun. Bildiğiniz gibi. Evet Sude, sen bir şey söyle.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin isteğinize bağlı konuşacağız biraz. Yorumlarınızı okudu Funda.
Evet, hep flört var.
Hep ilişkilerle ilgili konuşuyorsunuz bu aralar.
İlişki
Neden öyle oldu?
akıyor şu anda. Gülücük atıyorlar.
Aksın kardeşim.
<laughs> Gülücük atıyorlar.
Evet. Şimdi ben bir tane seçmek istiyorum. Önüme gelen bir tanesini seçeceğim. Yani çok hoşlandığım biri var. Storylerine cevap veriyorum. En son yazma gurursuz musun dedi. Sizce ne yapmalıyım? Çünkü çok hoşlanıyorum. Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bir kere ilk önce bir insanın kendine bu, yani kendine ne derler ona?
Bir gururu olması lazım.
Bir gururu olması gerekiyor yani.
Şimdi çocuk gibi konuştuk aslında ama ya gurur olmasından ziyade şey olması lazım bence bir insanda. Ee, bir dur noktası olması lazım, onu bilmiyorum.
Dört saatte bir yazıyor.
Bu, bu,
Bilmez miyim? <laughs> Bilmez miyim? Benim başıma gelen en büyük olaylardan bir tanesi.
bu bence bu arada çok e, rahatsız edici bir şey. En sevmediğim şeylerden bir tanesi.
Bu yani bu gerçekten rezalet bir şey. Yaşadığım için söylüyorum. Sanki yani yazıyorsun böyle bir kayboluyor ortadan. Bilmiyorum, hayalete dönüşüyor o an.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Telefon nereye gidiyor o an yani?
Tamam, şimdi bir şey söylüyorum o zaman.
Hı.
Sana. Ee, sence bir erkek ya da bir kadın nereye gittiğini haber vermeli mi? Bence vermeli. Bu arada bunun şeyi şey değil yani, olayı nasıl hesap vermek değil. Bir, bilmesi gerekiyor.
Haber vermek.
Başına bir şey gelse ya da bir şey olsa nerede olduğunu bence bir insan bilmesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi bir de şey çıkmış, buradan birbirlerine <laughs> bakıyorlar.
Kesinlikle.
Yani bir şey söyleyeyim, normalde yapmam ama ona da okeyim. Okey bana göre.
Ben de ben çok kontrolcüyüm çünkü o yüzden
Ben okeyim. Hani her dakika nerede olduğumu falan görecek ama ben okeyim mesela.
ben de çok okeyim ya. Zaten hani şeffaf olamıyorsak neden bu ilişki içerisindeyiz?
Arkadaşlar. Üç oyuncusu. Demiş ki iki senedir sevgili olduğum erkeğin gay olduğunu öğrendim. Şaka mı bu? Nasıl bir şey? Şimdi şöyle. Gerizekalı mıydın da iki sene sonra öğrendin derler adama. Yani bir dakika.
Yani çok belli olmuyor olabilir. Yani biraz Gay olanın gerizekalılığı diyebiliriz aslında.
Bence, bence hayır.
Baştan söylesene.
Şimdi şöyle, karşıdakinin de gerizekalı <laughs> çünkü nasıl anlamıyorsun gay'in? Yani yönelimi farklı. Bak, yani bakış açısı dünyaya erkekler gibi değil, kadın yani erkek gibi ama kadın gibi de yani bilmiyorum abi, nasıl anlayamadınız? Bilmiyorum, bence çok e, şey bir şey. Şimdi diyorlar ki, demişler ki Funda'nın neden sesi çıkmıyor? <laughs>
Yani ne söyleyeyim arkadaşlar? Ya biraz yani eş, eşcinselsen bunu başta söylemesi gerekiyor.
Abi sana ne oldu? Neden senin sesin çıkmıyor? Hı hı.
İnsanlar anlamayabilir çünkü o kadar profesyonel eşcinseller var ki bunu saklama gereği duyanlardan bahsediyorum.
Nereden biliyorsun oğlum? Nasıl bu kadar iyi yorum yapıyorsun şu an?
Empati kurdum diyelim. Çok aynen öyle.
Olmak lazım diyorsun.
Herkesin başına gelebilecek bir şey ama ben burada eşcinselleri hani kötüleyecek bir şey söylemiyorum. Diyorum ki hani bazı insanlar var bunu saklama gereği duyuyorlar. Saklama gereği duyduğu için bu kendini kandırıyor yani. Aslında karşıyı kandırmıyor. Yani o kızı da ya da belki beni de kandırmadılar yani.
Hmm. Ben de derken?
Aslında kendini kandırdılar. Kendinden utanıyorsan o zaman bir ilişki yaşama.
Ben de derken?
Örnek veriyorum.
Hmm.
Varsayın. Başka ne diyorlar? E bu konuyu geçelim ya artık.
Hmm. Funda neden bu kadar gerildi diye soruyorlar yine.
Yo hayır.
Bir anı mı var?
Hayır hayatım.
Doğru söyle.
Arkadaşlar olabilir ama paylaşmak istemiyorumdur belki yani. Diyorum ya çok profesyonel.
Anlat hadi. Hadi bizi aydınlat be. Arkadaşlar bir gay muhabbeti, skandal şu an. Şu an bir skandal, evet arkadaşlar. Anlat bakalım. Gaylendik.
Gerek.
Hadi ya. Bir gay muhabbeti de Funda'dan geliyor size.
Yani şöyle söyleyeyim tamam o zaman. Üstü kapalı konuşacağım. Ee, üç aydır beraber olduğum e, bir erkek tarafından, yani oğlan tarafından daha sonra itiraf edilerek eşcinsel olduğunu öğrendim.
Erkek mi?
Bu doğru, evet, benim de başıma geldi. Saklamak değil sadece, şimdi ona söz hakkı doğacak, bir yayın patlar, bir şey olur, uğraşamam yani.
He, bu Furkan olan çocuk. Değil mi?
Mesela bak hemen haber gitmiş. O mu yazdı?
O demiş ki Ee, yalan söyleme Funda, beni aldatan sensin demiş.
Ne yapalım?
Beni aldatan sensin, gündem olmak için prim kasıyorsun.
Benim gündem olmak için ya da popüler olmam için bu tür anılarıma gerek yok. Çok
Kes sesini artık. Yalanları söyle kahveni yudumla seversin sen demiş.
evet, yudumluyorum.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Yalan söylese bunu burada belli etmezdi. Çok güzel oynardı. Zaten bizim işimiz oynamak bir noktada. Yalan söyleyen bir insan çok net güzel bir şekilde oynayabilir bizim sektörümüzdeysen.
Bence sen biraz e, Furkan'dan bahsediyorum. Demek ki işlerin kesat.
Yalan, ha, yalancı demiş. Sude senin inanmanı beklemezdim. Yalancılar siz demiş.
Ya yalan yalan yalan. Sen çok doğrusun galiba. Engelleyebiliyor muyuz? Hayır. Şu an yayında olduğumuz için.
Engelleyemiyorum.
Tamam, yok sayacağız o zaman. Yani onunla burada tartış.
Yapımcı arıyor.
Yapımcı. Arkadaşlar işte böyle şeylerle uğraştırıyorsunuz. Efendim.
Yani şimdi şöyle arkadaşlar, biz bu sektörün içinde olduğumuz için aslında...
Hayır, eşcinsel hakkında niye kötü bir şey söyleyelim? Bir yorum geldi, yorumun üstüne örnek verdi. Kendi üstüne alınmış. Kimse ona yayına gir diye bir şey de söylemedi. Hayır, böyle bir şey yok. Tamam ben podcast, hayır tamam yayını bitiriyorum. Hayır istemiyorum, istemiyorum, hayır. Kapatın yayını. Tamam, bitti mi? Tamam. Çıktık yayına. Abi aldattım bu arada yani, anladın mı?
<laughs>
Aldattım yani.
Nasıl ya?
Ama sen gaysen ben ne yapabilirim? Seni mi bekleyeceğim?
Sen şaka yapıyorsun.
E ne yapabilirim? Ama bit- bitmişti ilişkimiz. İlişki bitti, tamam mı? Gay olduğunu öğrendim. O an ilişkinin bittiğini düşündüm yani. Ben de başka biriyle devam ettim.
Oğlum çok inandırıcıydın bu arada.
Bizim de kendimize göre. Ama yani
<laughs> Ya kanka bir şey söyleyeyim mi? Twitter'da sıçtık şimdi, sen seyret akşamdan.
olsun, bizim işimize yaradı.
Neden?
Gündem oldu işte. Mis gibi. Tamamdır. Bu kadar. Bir tazminat davasıyla bu işi çözeriz.
Zaten bizim işimiz bu.
Yani hakaret davası, iftira. Kanıtlanamaz mı çünkü?